Aklınızdaki kişinin duygu ve düşünceleri, aklınızdaki kişiyle olası gelecekte sizi neler bekliyor? Birlikte bakalım ne bekliyormuş. İlk kartımı çektim. Deste şöyle elimde arkadaşlar. Seçmedim, ayırmadım ve aklımdaki kişi diyor ki üçlü bir vakte ben sana gelip seninle konuşacağım. Yani yaşadığımız sıkıntıları, bununla ilgili seninle bir konuşma yapmak istiyorum. Bu kişinin işle alakalı sıkıntısı da var. Onu da söyleyeyim size. Birbirimizi çok üzdük diyor. Yani birbirimizi çok üzdük. Hatalar yaptık. Sen de bana yaptın. Ben de sana yaptım. Arada üçüncü kişiler var. Hmm. <laughs> Canlarım, arada üçüncü kişi var. Ee, üçüncü kişilerden dolayı bir kırgınlık yaşamışsınız. Yani şuraya baktığımda ilişkinin ilk başında bu kişi çok güzel gelmiş, çok güzel bir birlikteliğe başlamışsınız ve sonrasında size e, verdiği sözleri tutmamış, tutamamış. Biraz yalan olmuş. Üçüncü kişi. Üçüncü kişi soğuk rüzgarları esiyor aranızda. Ama bekliyor. Yaptığından biraz da yani pişmanlık da demeyelim de pişmanlık da demeyelim de bu biraz pişkinlik diyelim. Bekliyor. Sadece zamana bırakmış. Zamana bırakmış. Aranızdaki konu maneviyat ya da maddiyat. Kendisinin biraz kendisinin de maddiyatla alakalı sıkıntıları da var. Bakın, eli kolu bağlı kalıyor. Yani hiçbir şey yapamıyor. Yapamıyor. Verdiği sözleri de tutamıyor. Sizinle ilgili hayalleri büyük. Sizinle ilgili hayalleri çok büyük. Çok çok büyük. Ee, sizi kendi karşısına baskın olarak görüyor. Yani baskın karakterli bir kişi olarak görüyor sizi. Ee, siz de zaten ona da e, tavrınızı koymuşsunuz. Ama bu kişi diyor ki yine döneceğim. Yine döneceğiz ve yine şöyle bir araya geleceğiz diyor. Gelmek de istiyor. Çünkü siz onun için bir değerlisiniz yani. Bir değeriniz var. Arada üçüncü kişi olsa bile bir değeriniz var yani. Sadece dengeyi kuramamışsınız. Yani karşınızdaki kişi sizinle ve üçüncü kişiyle dengeyi kuramamış. Kuramadığı için de bu sorunu yaşamışsınız. Alın, kabul edin. Arada üçüncü kişiler olan ya da araya üçüncü kişi giren kişiler alsın.